Mikro Hayvanat Bahçesinde yaşamış en küçük minicik canlıları bulabilirsiniz. Ufacık bir filden tutun, beysbol topu boyutundaki tek hücreli bir organizmaya kadar. Ama hiçbir şeye dokunmayın. Çünkü bu küçük canlılardan bazıları en azılı vahşi canlılarla yarışabilir. En küçük fil, Borneo pigmesidir. Yaklaşık 2 metre uzunluğundadır. Bu her ne kadar kulağa fazla gelse de Afrika filinin yaklaşık 4 metre olduğunu hatırlatalım. Bu arada ilginç bir bilgi verelim. Pigme fillerin kuyrukları yürüdüklerinde yerde sürünecek kadar uzayabilir. Yani kısa değildir. Dev canlıların dünyasındaki bir diğer ufaklıksa kolayca bir yunusla karıştırabileceğiniz cüce ispermeçet balinasıdır. Genellikle 2 metreye kadar büyürler. Dünyadaki en büyük balina ve en büyük hayvan olan mavi balina ise bundan 10 kat daha uzun. Cüce kaymansa timsahgiller ailesinin en minik üyesidir. Yetişkinliklerinde sadece 1,2 metreye kadar uzayabiliyorlar. Yani bir tuzlu su timsahı ya da Amerikan timsahından tam 4 kat daha küçük oluyorlar. Ancak boyutları nedeniyle onları evcil hayvan sanmayın. Kendisi acımasız bir etçildir ve nadiren av olur. İnsan türleri içinde ise bu Homo floresiensis'tir. Yetişkinleri günümüzdeki 4 yaşındaki bir çocuk kadar büyüyebiliyorlardı. Yani en fazla 1 metre. Ve hobbitvari kafatasları ise yalnızca bir greyfurt büyüklüğüne ulaşıyordu. Paslı kedi ise dünyanın en küçük vahşi kedi türü. Yaklaşık 40 santim uzunluğunda ve 1,5 kilo ağırlığına ulaşabiliyorlar. Bu ev kedilerimizden çok daha küçük demek. Ve evet, her ne kadar vahşi olsalar ve doğal yaşam ortamlarında daha rahat etseler de insanlar bu oyuncu küçük kedicikleri evcilleştiriyor. Bir de 20 santim uzunluğuna sahip cüce kedi balığı var. Bir kalemden az daha uzun sadece. Henüz bir bebek gibi görünse de bu canlının en büyük hali. Fakat en ilginç özellikleri boyları değil, krillerle beslenmeleri ve ışık yayabilmeleri. Kayıtlardaki en minik ev kedisi bir Himalayan kedisidir. İsmi Tinker Toy olan bu ufaklık sadece 18 santimetre uzunluğunda. Bu yetişkin minyatür kedi avucunuzun içine rahatça sığabilir. Genel olarak en küçük kedi ırkıysa Singapura'dır. Porto Rikolu Mili isimli Chihuahua, Guinness rekorlarına göre dünyadaki en küçük köpek. 10 santimden daha kısa, yani yaklaşık bir kutu kola kadar. Ayrıca Chihuahualar en küçük köpek ırkıdır. En minik dinozorsa 13 santim uzunluğunda, kuş benzeri bir canlıydı ve çakıl boyutlarında bir amberde bulundu. Sinek kuşuna oldukça benziyor. Yalnız bunun gagası keskin dişlerle kaplı.
En küçük yılanı ise kolaylıkla bir solucanla karıştırabilirsiniz. Yaklaşık 10 santimetre. Yani bir kredi kartı kadar boylarıyla yeni keşfedilen iplik yılanı türüne merhaba deyin. Tıpkı solucanlar gibi onlar da genelde toprağın altında yaşıyorlar. Fakat tıpkı yılanlar gibi etçiller ve karıncalarla termitlerden besleniyorlar. Primatlar konusundaysa karşımızda Madame Berti'nin fare lemuru var. Sadece Madagaskar'da yaşıyorlar ve boyları 9 santim. Anlayacağınız parmağınıza bir ağaç dalı gibi tırmanabilir. Ayrıca diğer lemur türleri gibi kış uykusuna yatmazlar. Pigme keseli sıçansa 8 santim uzunluğuyla baş parmağınızdan biraz daha uzun. Kış geldiğinde küçük keseli sıçan cenin pozisyonuna geçer. Kulaklarıyla gözlerini kapatır ve geçici kış uykusuna başlar. Cüce çöl sıçanı 5 santimetrelik bir kemirgen olsa da kuyruğu kendisinin 5 katı kadar uzun olabilir. Görünüşe bakılırsa minik bir kanguruyla farenin melezi gibi. Boyutlarından dolayı arı sinek kuşlarını uçan bir böcekle karıştırabilirsiniz. Bu ufaklık 5 santim boyutunda, bir golf sopası başlığı kadar. Fakat yine de hayli dayanıklı ve kıvraklar. Bu arada geriye doğru uçabilen tek kuş türü sinek kuşlarıdır. Cüce sivri fare. Uzunluğu 4-5 santim. Küçük olsalar da kocaman bir iştaha sahipler. Çünkü bu canlılar her gün vücut ağırlıklarının 2 katı gıda tüketiyorlar. Aynı boyutlarda bir ağaca ne dersiniz? Kuzey Atlantik kıyıları boyunca uzanan sıra dışı bir orman var. Güçlü kutup rüzgarları nedeniyle buradaki tüm bitkiler kendilerini amansız soğuktan korumak zorundalar. Bu mini ormanın içinde cüce söğütleri, yani en küçük ağaç türlerini bulabilirsiniz. Yalnızca 5 santim olsalar da yaklaşık 1,5 santim uzunluğundaki yaprakları güneş ışığını emme konusunda harikadırlar. En minik memeli ise 2,5 santim uzunluğundaki yaban arısı yarasasıdır. İsmi gerekli mesajı vermeye yetmiştir sanırım. Çünkü vücudu neredeyse bir yaban arısı boyutlarında. Dünyadaki en minik sürüngen Madagaskar'da yaşayan Mikrop Bucalemun'dur. Sadece 2,5 santim uzunluklarıyla baş parmağınızın üzerinde bile uyuyabilirler. En küçük ahtapot, Ahtapot wolfi'dir. 1-2 santimetrelik boylarıyla bir bozuk paranın üzerinde arkadaşlarıyla oturabilirler. Bunu dev Pasifik ahtapotuyla karşılaştırmaya ne dersiniz? Onlar 6 metreye kadar uzayabiliyorlar ve ağırlıkları da 50 kilo civarında oluyor. Epey büyükler değil mi?
Bezelye yengeci ise türünün en miniği. 1 santim uzunluklarıyla bu bezelye kadar olan kabukluların en sevdiği şey ise istiridye ve midyelerin içinde takılmaktır. En küçük amfibi ve en minik omurgalı olan canlının boyuysa yarım aspirin kadar. Yani 1 santimetreden daha kısadır. Bu kurbağa Papua Yeni Gine'ye özgüdür. Bu ufaklıklardan iki tanesi tırnağınızın üzerine rahatça sığabilir. Bilinen en küçük balık tıknaz bebek balığıdır. Uzunlukları yaklaşık yarım santimdir. Cildi şeffaftır ve ne pulu ne de dişleri vardır. En küçük akrebin boyuysa 0,4 santim kadar. Bu arada içlerinde en zehirli olan tür yaklaşık 7-8 santim uzunluklarıyla kırmızı Hint akrebidir. Fakat dünyanın en küçük zehirli yaratığı Irukandji deniz anasıdır. 4 santimetreden daha kısa boylarıyla bir kulak pamuğu kadarlar. Bu küçük arkadaşları suyun içinde fark etmek neredeyse imkansızdır. Fakat zehirleri bir kobra ısırığı kadar tehlikelidir. İşte bir başka minik kabus. Patu di Gua örümceği. O kadar minikler ki parmağınızın ucunda dursalar bile kolaylıkla gözünüzden kaçabilirler. 1 milimetrenin 1/3 uzunluğundalar. Yani 4 kağıdı üst üste koyduğunuzda ortaya çıkan kalınlık kadar. Ancak muhtemelen bir deniz anasının, akrebin ya da örümceğin zehirine dayanabilecek minicik ve eşsiz bir canlı var. Tardigradlardan ya da su ayılarından bahsediyorum. Uzunlukları yalnızca yarım milimetre olan bu mikroskobik omurgasızlar bu gezegendeki en esnek canlılardır. Dondurulabilirler, yakılabilirler, hatta dış uzayda bile hayatta kalabilirler. Peri eşek arıları dünyanın en küçük böcekleridir. Yalnızca 0,14 milimetre olan boyları bir kağıdın kalınlığına eşittir. Serçe parmağınızın üzerine bu canlılardan 100 tanesini sığdırabilirsiniz. Şimdi de mikroskobik dünyaya giriyoruz. Bu ufaklıklar her yerdeler. Atmosferden tutun okyanusun derinliklerine, buzullardan tutun bedenimize kadar her yerde bakterilere rastlayabilirsiniz. Örneğin iyi yıkanmış bir elmada 100 milyondan fazla bakteri bulunur. Eğer tümünü bir araya toplarsanız yaklaşık boyutları bir şeker tanesini geçmez. İnsan vücudundaysa onlarca trilyon bakteri vardır. Bu aşağı yukarı 1,5 kilo eder. Ama endişelenmeyin, vücudumuzda olmaları gerekiyor. Ve minicik bakterilerin içlerinde bile normalden daha küçük sayılan bakteriler vardır. O kadar küçükler ki yok desek yeridir. Bu bakterilerden 150 bin tanesi Bir insan saçının ucunu doldurabilir. Ayrıca aynı sayı çıplak gözle görülebilen en büyük bakterinin üzerine de sığabilir. Bazı canlılar var ki bu bahsettiğimiz ultra minik bakterilerden bile 10 kat daha küçükler. Bunlara nanob deniyor. O kadar küçükler ki bilim insanları bunların canlı bir organizma olarak kabul edilip edilmemesi konusunda fikir ayrılığı yaşıyor. Bir nanobun boyu sadece 20 nanometredir. Bir nanometre ise bir metrenin milyarda biridir. Bu bakteriler mikroskobik tek hücreli organizmalardır. Fakat elinizde tutup net bir şekilde görebileceğiniz bir tür de var. Bu bir bakteri değil ama tek hücreli. Karşınızda bubble alg, namı diğer denizci gözü. Bu yeşil algın boyutu bir beyzbol topundan daha küçük. Çok kırılgan oldukları için bu organizmalar üzerinde araştırma yapmak oldukça zor. Fakat okyanus suyunun işlenmesine yardımcı olduklarını ve faydalı besinler ürettiklerini biliyoruz. Ne dersiniz? Yeterince küçükler mi? O zaman iyi. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.